Narin. Hamdo yanlış yer. Öne yaklaş.
Bir sürü Hataylı var ya.
Evet.
Biri kazanır artık.
İnşallah hocam.
O kadar adam içinde.
Evet, bırakma onu. Bırakma onu. Rıdvan Narin, Hatay uzak oğlum. Çok yanlış yerdesin. Hamdo yanlış yer oğlum. Hamdo çok yanlış yer. Öne yaklaş.
Kadir son 400'e giriyor. Bak son.
Rıdvan yanlış yer. Rıdvan atak. Narin Hatay uzak oğlum. Hamdo. Hamdo devam et Hamdo çok. İleriye Hamdo. İleriye oğlum. Hamdo ileriye aferin. Hadi duy beni Hamdo. Mehmet dur hadi Mehmet dur. Bırakma sakın Mehmet dur sakın. O sende Mehmet dur.
Kadir son tur.
Rıdvan Narin çok yanlış yer. Çok yanlış yer oğlum. Yanlış yer. Rıdvan Narin Yunus'an. Haydi Hamdo. Geç onu geç. Mehmet dur geçeceksin onu. Nur. Mehmet dur geç. Mehmet dur. Rıdvan geç onları. Mehmet dur hadi. Mehmet dur hadi. Rıdvan geç geç Rıdvan. Haydi oğlum %100 oğlum %100 ya hadi ya. Haydi. %100. Aferin oğlum %100 hadi. Bitir hadi bitir. Bu çocuğun çok antrenman eksiği var. Yoksa bu çocuk onlarla beraber.